Sabah bir aday çıkmış Antalya'dan yapacaklarını anlatıyor televizyon kanalında. Saydı saydı saydı. Yahu başkan zaten bunları yaptı kardeşim, sen neyi anlatıyorsun?
Göreve geldiğimiz günde sahilde birçok olumlu olumsuz olaylar vardı. Konyaaltı sahilini baştan sona bir yıkım gerçekleştirdik. O süreçte ben tabii ki tanımam, mafya nedir hiç bilmedim, bilmiyorum da. Benim oğlumu altı ay polis arkadaşlarım arabasında okula getirdi götürdü. Konyaaltı sahilini böylesi güzel bir duruma getirmek çok kolay değildi.
Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak.
Her gün açılış var, her gün hizmet var, her gün Muhittin Başkan'ı takip etmekten sosyal medyada yoruluyorum.
Yaklaşık iki yüz milyon liraya mal ettiğimiz yetmiş dört bin metrekare kapalı alanı, yirmi üç bin metrekare de çim, yeşil saha, bisiklet yolu hepsinin bir arada olduğu, vatandaşlarımızın özgürce denize girebildiği halk plajlarımızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Biz göreve geldiğimiz gün itibariyle iki yüz olan mavi bayrak sayısını iki yüz otuz bire çıkardık. Övündükleri turizm gelirlerine otuz beş arıtmasıyla ayrıca Türkiye'de bir ilktir, denizlerimizi yirmi iki termal kamerayla denetliyoruz. Denetim teknesi dahil olmak üzere birçok güzellikleri yaptık.
Her şey güzel olacak.
Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. doksan dokuzda öğrenciyken ben buraya geldiğimde gerçekten Konyaaltı plajı, bu sahil tanınmayacak haldeydi. yirmi yılda bir devrim yaptı. Geliştirdi, değiştirdi ve halka açtı.
Bugün burada Boğaçay ile liman arasında kalan yetmiş dört bin metrekare alanın düzenlemesi yapılıyor. Bunların hepsi de belediye kaynaklarından yapılıyor.
İkinci hafif raylı sistemi kendileri devlet yapıyor gibi oyları aldılar. Vatandaşlara hoş göründüler. Ama bizi seçtiğiniz an itibariyle bizden üç yüz yetmiş dokuz milyon liramızı aldılar. Biz şimdi ona elli tane kreş, on beş tane okul ve on beş tane yurt yapıyorduk.
Her şey güzel.
Maalesef ki bazı yerlerde her yer deniz, halk plaja giremiyor. Ama Antalya'da ne mutlu ki benim emeklim, işçim, halkım ücretsiz bir şekilde birazdan açacağımız bu plaja gireceğiz. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Andolsun ki Antalya'ma bir an olsun herkesin başkanı olmaktan asla ayrılmayacağım.